Kemik sağlığı için özellikle doğru bir beslenme önemlidir. Doğru beslenme kalsiyumdan, proteinden zengin bir beslenmedir. O yüzden beslenmemizde kalsiyum, D vitamini, B vitamini, C vitamini içeren yiyecekleri tercih etmemiz lazım. Çok karışık beslenme doğru değildir. Çok karışık beslenmemek lazım. Vitaminleri bir ara, vitamin içeren yiyecekleri bir ara öğün gibi almak gerekir. Diğer yiyeceklerle birlikte almamak gerekir. Yani normal işte kuru fasulye pilav yediniz, üzerine tekrar vitamin içeren bir yiyecekler almamak gerekir. Ara öğün şeklinde almak daha yararlıdır. Yoğurtla kombine edilebilir. Yoğurt kalsiyumundan zengindir. Meyveyle zenginleştirilmiş yoğurt şeyleri, yiyecekleri iyi olur. Hazır yoğurtları tercih etmemek lazım. Mümkünse kendi evinizde yaptığınız yoğurtlar daha yararlıdır. B vitamini emilimi biraz zor olduğu için emilimi asit ve midedeki intrinsik faktöre bağlıdır. Bu nedenle B vitaminini ölçtürüp tetkik yaptırıp eğer düşükse enjeksiyon şeklinde tercih etmekte yarar var. C vitamini ülkemizde bol miktarda var. Bu nedenle ara öğün şeklinde bolca alınabilir. Protein, et, kırmızı et özellikle kemik sağlığı açısından, al yuvarlarımız açısından, kök hücrelerimiz açısından önemlidir. Vücut direncini artırır, kemik kalitesini yükseltir. Kemik kalitesini anlamak için elimizde çok doğru ölçüm yapabilen tetkikler yoktur. Üç boyutlu kemik yoğunluğu ölçümü yapan cihazlar yoktur. Mevcut cihazların güvenilirliği yüzde ellidir. Kemik yoğunluğu ölçümüne bakarak çok kötüyüm, çok iyiyim veya bende mutlaka işte bu vardır demek doğru değildir. O yüzden özellikle ileri yaştaki kireçlenmeyi, kemiklerin çökmesini ayırma, ayıramazlar. Doğru sonuç vermezler. Bunun yerine kemiklerin kalitesini gösteren D vitamini tetkiki, C vitamini tetkiki, paratiroid bezini gösteren tetkikler, buna yönelik bir kan tetkiki daha doğru netice verir. Güneşlenme, D vitamini güneşte sentezlenir. Güneşin cildimize değmesi sonucu sentezlenir. Ancak dik gelen güneşte bu mümkündür. Bu nedenle saat on bir ile üç arasındaki güneşte altı haftayla her gün on beş yirmi dakika güneşlenmek yeterli D vitamini stoku oluşturur. Kış aylarında güneşin az olduğu dönemlerde destek olarak ağızdan almak mümkündür. Bolca ülkemiz bolca bir sürü vitamin cenneti oldu. Preparatları satılmakta, ilaçları satılmakta. Bunları çok bilinçsizce kullanmaktayız. Bunları bu şekilde kullanmak doğru değildir. İleri yaş grubunda doğru beslenmeyenlerde e, ilaç desteği gerekebilir. Kalsiyum, C vitamini, D vitamini desteği gerekebilir. Bunları genellikle aç almak gerekir. Yemekten ya yarım saat, bir saat önce veya gece yatarken almak gerekir. Yemeğin üstüne alınan vitaminler diğer yediklerinizin de değerini düşürürler ve vitamin bağlanması sonucu hepsinin kaybına sebep olurlar. Çocuklar C vitaminini çok sevmezler. Genelde limon yemezler. Portakal tüketimleri azdır. Eğer tüketmiyorlarsa çocuklara C vitamini preparatı, ilaçları desteklemekte yarar vardır.